Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda e, sütü taşırmadan nasıl kaynatacağımızı göstereceğim. Bir elimde bir tane porselen bir taş var. Porselenden yapılmış. Bunu abimin kızında gördüm. Çok hoşuma gitti. E, sütü e, taşırmadan kaynatıyor bu. Büyük marketlerde bulunabilir. Her e, çeşit çeşit bunlar. Bu bendeki model bu. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Merve'm, seni çok seviyorum. Halacığım, öpüyorum. Şimdi bunu sütü kaç kilo kaynatacaksak koyduk tencereye. Bunu tencerenin içine bırakıyorum. Şimdi bu böyle açtım ben bunun altını daha önceden. Sadece ben taşı nasıl koyduğumu göstereyim diye gösterdim orayı. Evet, bu böyle kaynayacak. <clears throat> Bir de tekrar şimdi videoyu kapatıyorum. Bir de kaynarken göstereceğim. Bakın sesi duyuyorsunuz. Tıkır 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 ses geliyor. Kaynamaya da yüz tuttu. Tıkır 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 tıkır. Tam kaynarken de göstereyim birazdan. Bakın artık iyice kaynıyor. Taşa da değiyor böyle. Ara ara şöyle karıştırayım, dibine tutmasın. Bakın görüyorsunuz. Taşmaya son. Ne güzel şeyler yapıyorlar. Bunu süt taşı denince tahminim hemen hemen her yerde bulunur. Adı süt taşı. Bakın hiç taşma falan yok. Kaç dakika kaynatırsanız kaynatın.
Şöyle biraz havalı havalı kaynatalım ki yoğurt taş gibi olsun. Ben kendim yoğurdumu evde yapıyorum. Hazır alma yoğurtları pek sevmem ben. Çok mecbur da kalmadıkça hazır yoğurtlardan yemem. Bakın nasıl kaynıyor. Tıkır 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 kaynıyor. Maşallah. Böylelikle de sütü taşırmadan pişiriyoruz. Ay Merve'm halam, canım halam. Severim ben seni. İyi ki gösterdin halacığım. Buradan seni kucaklıyorum, öpüyorum, seviyorum canım halam. Halasının gülü. Ben böyle kaynadıkça mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kuzum. Bakın görüyorsunuz hiç taşma yok. Ses tıkır tıkır nasıl geliyor? Sütümüz de bu arada fokur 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 kaynıyor. Nasıl güzel şeyler çıkarıyorlar Allah'ım. Bakın iyice gösteriyorum ki hani sıkılmayın videoda. Aa, nasıl güzel kaynıyor, nasıl güzel kaynıyor. Beni tanıyanlar buyurun gelin, nasibiniz içinde olsun. Ağız tadıyla yiyin inşallah. Beklerim, buyurun. Şunu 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 şunu. Fokur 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 kaynıyor. Arada böyle karıştırayım ki dibi tutmasın. Taşa da takılıyor biraz. Çevirmesi de zor oluyor şöyle. Ta- takılıyor taşa. Hakkınızı helal edin. Vallahi sizi özendirmek değil amacım. Sadece sütün e, başında beklemeden nasıl kaynadığını göstermek amacım. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.